Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum bebek bakım çantasını, bebek alt açma bakım çantasını tanıtacağım. Kendim yaptığım kapitonesini de, yani kapitone kumaşını da kendim yaptım. İçindeki her şeyi de kendim yaptım. Ama ilk defa yaptığım için videoya çekmedim aşamalarını. Sadece şimdi tanıtım yaparken ölçülerini de vereceğim ve sizlere nasıl bir yol izlemeniz gerektiği konusunda yardımcı olmaya çalışacağım. İlk önce şu şekilde göstereyim. Ben buraya bir tane çıt çıt diktim ve daha sonra bu şekilde açılıyor. Böyle buralara istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Ben buraya ıslak mendil koydum. Aslında sizin ıslak mendilleriniz daha normal bir ıslak mendil kullanacaksanız daha ince olduğu için buraya kolaylıkla sığabilecek. Bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Daha sonra buraya <clears throat> yedek kıyafetlerini, zıbınlarını koyabilirsiniz. Buraya bebek bezini koyabilirsiniz. 3-4 tane, nasıl isterseniz o şekilde. Daha sonra buraya da kremlerini ya da buna benzer ihtiyacınız olacak şeyleri koyabilirsiniz. Ben şimdilik alt açma olarak da bu biraz büyük geldi ama bunu keseceğim. Eğer altını açarsam bu şekilde koyup bunun üzerine yatırmayı düşünüyorum. Kirlendikçe tabii kullanat olarak atılabilir. İsterseniz buraya da yine bu şekilde kumaştan çıt çıtlı bir şey yapıp sürekli, mesela bunun kumaş olduğunu düşünün. Böyle çıt çıtlı dört tarafını da yaparsanız 3-4 tane kumaşı sürekli kirlendikçe yıkayıp altına serebilirsiniz. Ama bence ben buna gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde daha kullanışlı oldu gibime geldi. Daha sonra ben burada ilk yaptığım için bunu yaptığım ve fark ettiğim eksiklikleri size anlatayım. İlk önce bir yerleri geçirmekte çok zorlandım gerçekten. Ve daha sonra fark ederseniz bu kumaşı bu şekilde ters yerleştirmişim ama rahatsız da etmiyor açıkçası. Bu şeffaf şeyleri çok aradım aslında ama dışarı çıkma imkanım olamadığı için ne yapsam diye düşündüm ve bu pike takımları oluyor. Ondan bu şekilde varmış evde ve daha sonra ölçüsü dahilince kestim. İkisini de fermuarlı bir şekilde kestim. Daha sonra bunun ucuna uygun bir fermuar ucu bulup tekrardan ekledim. Bunu da aynı şekilde yine kumaştan kestim ve ölçüleri dahilinde bu şekilde burayı diktim.
Gördüğünüz gibi gayet kullanışlı bir çanta oldu. Bu şekilde her yere götürebilirsiniz. Evet, buraya cırt cırt da yapabilirsiniz. İsterseniz istediğinizi kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim ölçülerine. Bu şekilde ben ölçü hazırladım. Şu görmüş olduğunuz orta kısım 63 santim ama bunlar paysız. Yani pay ölçüsü vermeden önceki hali bu şekilde. Buradaki şu parça, bu parça ve bu parça hepsinin ölçüsü aynı. Yani bunların üçü de B parçası dersek bu B parçalarının ölçüsünün hepsi de 18, uzunluğu bu şekilde 18 santim, 26 santimde eni 18'e 26, 18'e 26, 18'e 26. Aslında burası da öyle, o şekilde 18'e 26, 4 parçasının uzunluğu da 18'e 26. Şimdi ben bunları ilk önce ayrı ayrı <clears throat> kalıbını çıkarttım. Ayrı ayrı kestim. Daha sonra fermuarlarını diktim ve biyelerini geçirdim. Bu şekilde. Bunlar zaten hazır bir şekilde biyeliydi. Ama siz tabi bulamazsanız buraya da biye geçirmek, yani şunun gibi biye geçmek zorundasınız bence. Çünkü lazım. Bu biyeyi de 4 santim eninde kestim. 4 santim eninde ve mesela hani boyu burası 36 santimse 36 santim, 26 santimse 26 santim. O şekilde boyunu da ayarladım. İlk önce ikiye katladım biyemi. Mesela şöyle şurada göstereyim. 4 santim diyelim. İlk önce ikiye katladım. Daha sonra bu şekilde biye oluşturmayı aslında biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Evet, ölçülerim bu şekildeydi. Toplam buranın uzunluğu, bu alt kısmın uzunluğu. Burada da gördüğünüz üzere 52 santim. Burası 45 santim. Bakın 45'e, buranın ölçüsü 45'e 26. 45'e 26. Aynı şekilde 26 45 26 45. Burada zaten açıkça belirttim. Daha sonra burası da 63'e 30. 63'e 30. Evet, bunları yaptıktan sonra buraya da ıslak mendiliniz için yuvarlak bir kalıp hazırlamanız gerekiyor. İç kumaşını da tabii unutmadan ikisini de yapmanız gerekiyor. Eğer bunu yapacaksanız ve deneyeceksiniz diye söyleyeyim. Daha sonra bu şekilde katlanıyor. Buraya çanta görüntüsü verebilmek için bu şekilde ovallik verdim.
Bence çok tatlış ve kullanışlı bir çanta oldu. Çantanızda da, bebek bakım çantanızda da sığabilir ve hepsi bir arada toplu bir şekilde bir yere gittiğiniz zaman ya da birisinin yanında bu şekilde kolaylıkla halledebilirsiniz işinizi. Ben şu an daha kullanmadım ama gerçekten gayet kullanışlı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde siz de en son bir de şunu söyleyeyim. En son buraları diktikten sonra her tarafına, gördüğünüz gibi her tarafına biye gittim. Tek sıkıntım, dediğim gibi bunu ilk yaptığım için biyelerime tel almadım. O sebepten dolayı da dikişlerim çok fazla düzgün olmadı. Ama yine de hiçbir şekilde göze batmıyor ve gerçekten kullanışlı bir ürün oldu. Denemek isteyenlere, sorusu olanlara yorum kısmına yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Bu şekilde ölçüleri de tekrardan göstereyim size. Evet, bu şekilde pay vererek kendiniz de yapabilirsiniz. İsterseniz tabi burayı daha enli isterseniz buraya 30 santim değil de ne bileyim 35 santim verebilirsiniz. Ya da buraları daha büyük isterseniz ya da daha küçük isterseniz ölçülerinizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gerçekten diğer piyasadaki alt açmalara göre eğer kendiniz yapacaksanız bu şekilde yaptığınızda daha güzel olacağını ben tahmin ediyorum. Daha kullanışlı olacağını tahmin ediyorum. Ve bu kumaş olarak da siz kapitone kumaş olarak mesela arattığınızda bulabilirsiniz. Ben kendim yapmayı tercih ettim. Kumaşımı da şu şekilde yaptım. Yani kumaş dediğim şundan bahsediyorum. Onu da söyleyeyim hemen. İlk önce iki farklı kumaş kullandım. Biri mavi, biri bu şekilde desenli. Daha sonra bu mavi kumaşımı mesela alta koydum. Alta mavi kumaş, üstüne bir kat elyaf, bir kat elyaf, üstüne de tavşanlı kumaşımı koyup bu şekilde 6'şer santim kareler yaptım. Baklava dilimleri yaptım ve bunları dikiş makinemden gittim. Eğer siz de kapitone kumaşı çok pahalı bulursanız ya da bulamazsanız, dışarı çıkma imkanınız yoksa evde bu şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Deneyecekleri şimdiden başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Dediğim gibi eğer sorularınız olursa videomun altında yorum yapıp Oradan sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmişsinizdir diye tahmin ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Eğer videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.